Evet selamlar herkese. Bugün 20 Aralık 2024. Hazır babam buradayken çok beğenilen ve güzel yorumlar alan bir video olmuştu. Biz de nesiller arasındaki farkı biraz konuşalım istedik. Açıkçası ben de babama şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Baba eğer yaşasaydın veya tekrar şansın olsaydı hangi yıllara dönmek isterdin? Yani bunu 10 yıllık zaman dilimine de ayırabilirsin. Mesela evet. 70'ler, 80'ler, 90'lar. 2000'lerin başı 10 evet. ve 20 sonrası olarak düşünürsek eğer. Ya tabii e, herkes genelde büyük oranda ilkokuldaki çocukluk dönemini yaşamak istiyor. Hı hı. Çünkü o zaman sorumluluk yok. Hani para nasıl kazanıldığı belli değil. Herkes senin için yemek yapıyor, <laughs> elbiseni yıkıyor. E, tek sorumluluğun işte oynamak. E, Bir ilkokula başladıysan hani okula gitmek o kadar. O yüzden herkes çocukluğunu özler aslında hı hı. çocukluk dönemini. Ben de öyle. Zaten psikolojide şöyle bir şey var. Uzak geçmiş her zaman güzel anılarla hatırlanıyor. Evet. İnsanlar yakın e, geçmiştik olumsuz şeyleri hatırlayabilme eğilimi olsa da evet. uzak geçmişe değer genel anılarımız evet. E, hep olumlu şeyler. Doğru. Belki ilkokulda öğretmenden dayak da yemişsindir ama onları hı. hatırlamazsın. Hatta onlar da tatlı birer belki anı olarak eklenmiş olabilir ama öyle, öyle böyle, olur. evet, böyle bir şey var. Peki baba bu kuşak farklılıklarını nasıl buluyorsun bu kadar hızlı değişimi? Şimdi sizin kuşak şöyle yani siz televizyonlar önce de vardınız, değil Hı -hı. mi? Evet. Televizyon hayatınıza sonradan girdi bu. Evet. Aslında çok hızlı bir değişimi bizzat gördün, müşahede ettin. Evet, böyle bir. Acaba şey... insanlar bu teknoloji karşısında daha mı ahlaksızlaştılar? Yoksa hayır ya insan aynı insandı. Mesela sizden öncekiler de aynı teknolojik gelişime maruz kalsalardı aynı oranda değişirler miydi? değişirlerdi. Hmm. Yani bizim e, mesela bizim e, kuşağımız da internet olsaydı biz de bu sefer internet bağımlısı olacaktık. Mesela o zaman Tom Mix Texas bağımlısıydık. Evet. Sokak bağımlısıydık. E, şimdi değişen sadece argümanlar oldu. Yani e, internette oynanan oyunlar vesaire. Mutlaka ben de e, o zaman şu an çocuk olsaydım ben de onların bağımlısı olurdum. O yüzden yani fazla nesilleri suçlamamak gerekiyor. Evet. Mesela ben küçükken e, babam gibi bir adamı bile yani o biliyoruz çok disiplinli çok evet. sıkıydı. Onu bile mesela odamda e, ders kitabının arasına tombiksi koyardım. Ders çalışıyormuş gibi yapardım. Evet. <laughs> mesela hani evet. bizde de böyle bir hastalık vardı. Evet. Şimdi olsa muhtemelen işte Tom Mix sekses olmayacaktı da telefonu saklamaya kesin, çalışacaktın. Kesin. Yani, yani vesaire. Çünkü i̇nsan aynı insan değişmiyor. Değişmiyor. Huysu aynı. Evet. Huy, aynı. Ama şu var. E, tabii etik değerler açısından çok büyük farklılıklar var. Yani uçurum farkı var diyebilirim. Mesela e, dedenin kuşağı ile benim kuşağım arasında bir fark var. Ama bizim kuşaklarımızın arasında bariz farklar var. Hani e, bir... Bir İslam alimi diyor ya e, sahabe dönemi yani meyalen söylüyorum tam hatırlayamıyorum hı hı. ama e, biz sahabe sahabe yaşantısını görseydik deli derdik onlar bizi görseydi Müslüman bu değil bunlar derdi. Evet, diye bir fark evet. var ya evet. o zamanın takvalı evet. şu anki e, yaşantımız arasında. Aynı bunun gibi. Bunu bir tane örneklemek istiyorum. E, evet. Şimdi babam İngiltere'de burada havalisan okulunu bitirince binbaşı iken İngiltere'ye gitti. Oradaki okulu da okumak üzere. Öyle olunca bir otorite boşluğu oldu evde. Tabi annem çok yumuşak huylu birisi. Bunu ben fırsat bilip her gün geç saatte eve geliyordum. Hava karardıktan sonra da top oynamaya falan devam ediyordum lojmanda. Bunu bir komşumuz, bak ismini hiç unutmuyorum. Yani 70 senesinden bahsediyorum. Bundan 55 sene önceki bir olay. Evet. Ee, Muammer Albay vardı, personel albay. Bana bak dedi sen dışarıda hala bu saatte ne top oynuyorsun dedi. Hava kararmış dedi. Gir çabuk içeri dedi. Ben de çocukluk ya işte girmeyeceğim girmeyeceğim Bana deyince ulan dedi senin ayaklarını kırarım dedi. Baban yok diye. Baban İngiltere'de diye sen ortalığı boş mu buldun dedi. Bir daha görürsem seni döverim dedi. Ve beni kovaladı. Yani düşünebiliyor musun? Subay lojmanla bir albay orta bire giden bir çocuğu kovalıyor. Dövmek üzere. Niye dışarıda top oynuyorsun diye. Şimdi böyle bir şey olabilir mi Muhammed? Tabii mı? mümkün değil yani. Tabii. yani. Ve o albayı ya herhalde bu sinirleri bozuk bir adam der. Oysa çok seviyeli bir insandı. Yani bunu o tepkiyi sadece ondan görmedim. Yani yine bile vazımcı e, yüzbaşı vardı. Mesela Ondan da bir tane tokat yemiştim. Yani işte yaramazlık yapıyorum diye. Yani evet. herkes herkesin babasıydı, herkes herkesin abisiydi. Bir aile kavramı vardı. Herkes birbirini kontrol ediyordu. Mesela bir ortaokuldayken biz asla bir üniversiteli bir abimiz yana sigara içemezdik. E şimdi bakıyorum 14 yaşındaki adam geliyor bana dışarıda. Abi ateşin var mı diyor şimdi evet. biz bunu <laughs> bırak sormayın. O kesinlikle döverdi bize. Hani ben şimdi yabancı bir adamla sigara bizim zamanımızda ortaokulda olacağım. Hemen kulağımı şekerde elinden sigara alırdı. Güzelce bir paylardı bir de vurdu bir iki tane. Evet. Öyleydi ama güzeldi. Çünkü böylece bir şey vardı ya hakikaten bir edep adap vardı. İnan yaşlar arasında hatta kız arkadaşlarla ilişkimizde bile öyle. Şimdi ben muhafazakar bir toplumdan bahsetmiyorum. Subay lojmanlarından bahsediyorum. Yani o zamanın en modern seviyesinde olan bir şeyde bile biz mesela lojmanda arkadaşlar aramızda şakalaşırken yanımızdan bir kız geçiyorsa hemen birbirimize dirsekle vurup kız geçiyor, kız geçiyor derdik. Hemen sesimizi düşürdük veya o an küfürlü konuşuyorsak veya argolu konuşuyorsak hemen Konuşmamızı keserdik, ayıp olmasın diye. Ya bunu çok görüyorum ben ya. Mesela bir kafeye gittiğin zaman gençler hiç umursamıyorlar sağdaki soldaki kim var kim yok aile var mı yok mu çocuklu bir aile var mı diye. Evet. Ee, biraz etrafında insan duyarlı olması lazım aslında farkındalığın olması lazım biraz. O yani, şimdi hiç yok otobüste. İnanılır gibi metrobüste Metrobüste, yani. metrolarda falan evet. evet yani bu bu çok evet kötü. Yani e, o zaman bir otokontrol vardı. E, mesela o kadar tabiydi ki biz. Susadığı maç oynuyoruz dışarıda susadığımız evet. zaman giriş kattaki Ayşe teyzeye giderdik ondan su isterdik hatta gider orada yatıp belki de sızıp uyurduk yani kendi evimizmiş gibi yani bugün apartmanla kimse kimseyi tanımıyor karşısındaki evet. ismi nedir ne iş yapıyor evet. onu bilmezken evet. biz bir aile gibiydik gerçekten evet. çok güzel bir süreç yaşadık zaten arkadaşlar da internette görüyorlar hani bu tür sık sık arada yayınlar oluyor. İşte o sobalı evler, kestane evet. pişen evler, işte sokak satıcıları. Evet belki lahmacun o kadar sağlıklı değildi, hani hijyenik değildi ama yine de hiçbirimiz hastalanmadık. Evet. Yani gibi yani. Evet. Şu anki toplumun şeyinden artıları eksileri neler sence? Şu anki toplum artıları bu hızla gelişen teknolojiden mütevellit. Tabii çocuklar çok zeki yetişiyor, hı hı. sağlıklı beslenme diyelim. Hı hı. Tabii hani organik beslenme yok. Evet bizim zamanımızda organik beslenme vardı. Ee, şimdi o konuya da esasında en önemli konu şu. Biz mesela sokakta büyüdük, sokakta mücadeleyi, kavga etmeyi, lider olmayı, e, yönetmeyi, işte yakan topla, ve mendil kapmacayla, voleybolumuzla, e, imkanlar ölse misketle. Her şeyle e, mücadele edip o şekilde hayatta ayakta durmayı öğrendik. E, tabii yağmur yedik, soğuk yedik, kar yedik. Ellerimiz dondu, yüzümüz, kulaklarımız kızardı. Hastalandık, öksürdük, aksırdık ama e, eğitimli bir asker gibi yetiştik. Şimdiki çocuklar ise odalara kapanıyorlar, kulaklarını takıyor. Bizim sokakta oynadığımız oyunu bilgisayarın başında evet, sanal sanal bir, sanal bir ortam. E yazı yok. E, konuşma yok. 150 tane kelimeyle konuşuyor. Evet. Bizde güzel yazı dersi vardı. Mesela hitabet dersi vardı. Edip yani çok farklı ya. Gerçekten biz çok güçlü yetiştik. E, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. O dönemin ortaokul mezunu şimdinin lise mezunundan daha kültürlüydü. Ve o zamanın bir lise mezunu şu anın üniversite mezunundan veya yüksek lisans yapmış birisinden daha edep, adam, davranış ve genel kültür olarak daha üstündü ki o zaman imkanlar çok kısıtlıydı. Şimdi internette küçücük bir el, cep telefonu içerisinde bütün dünya bilgileri hepsinin içine sığmış durumda. Ama evet. buna rağmen bizler daha iyi yetiştik diye düşünüyorum. Evet. Peki başka artı ya da eksiler var mı aklına gelen? Artılar şöyle. Mesela e, elbette ki e, biz biraz daha saf ve şey yetiştik. E, IQ olarak diyebilirim. Hı hı. E, çünkü IQ e, beslenme, annenin kültürlü oluşu, ailenin iyi imkanlara sahip oluşu, internetteki oyunlar. Mesela oyunlar evet kötü ama bir noktada da zekayı artıracaksın. Küçük çocuk şimdi istediği gibi internete giriyor. 5 yaşındaki çocuk oyunları çok hızlı bir şekilde oynuyor. Evet. Biz ben bile oynayamam. Evet, doğru. Yani şu anki nesil çok zeki. Eğer yönlendirilebilir Türkiye için çok büyük avantaj. Yani bizden daha zekiler, bizden daha ıı, sorgulama açısından da öyle genelde. Alıyoruz. Kendine güven daha fazla. Güven fazla. Gençler. Bir de sorgulama olayı da daha fazla diye düşünüyorum. Evet. Yani daha fazla soru soruyor, daha fazla anlamaya çalışıyor gibi. Evet. Yani daha Sanki o, o eski gibi. dönem daha özellikle dini açıdan mesela baktığım zaman meseleye. Evet. Eski dönemde mesela bir hikayeyle bir işi çözebiliyordun. Yani bir hikaye anlatıp insanların evet. duygusal aslında işte o baba belki de bahsettiğin dönem daha duygusal bir dönem. Evet. Duygusallık çok ön planda olduğu için evet. insanların duygularına hitap etmen yetiyordu belki de evet. ama şimdi özellikle duygusallık tek başına bir yeterli etken değil mutlaka evet. akılla da e, desteklemen ve evet. şey yapman gerekiyor yani evet fakat e, şey yönünden mesela e, özellikle onun üstüne durmak istiyorum ben bugün e, sen programı yapacağını söyleyince tabii bir saat sonra da İstanbul'a kaçacağım. Üstün Türk Hırkı'nın evladı olarak son dakikaya evet. programı yap, yapıyoruz. Şimdi mesela şuna e, özellikle belirtmek istiyorum. E, arkadaşlar bu emniyet genel müdürünün verilerine göre söylüyorum aldığım notlarda. E, Avrupa'da en çok kullanılan 6 uyuşturucudan 3'ünde Türkiye birinci sırada. Avrupa Birliği'nde 22.6 milyon kişi esrar kullanıyor. Kenevir'de ise ilk üçteyiz. İspanya ve Fransa'dan sonra en çok kenevir, kenevir kullanan ülke Türkiye. Meta, metamfetamin bak ismini bile tam telaffuz edemiyorum ama maalesef bugün yüzde seksen Türkiye'de. Kullanım yüzdesi olarak. Ve Türkiye'de 10 milyon madde bağımlısı var arkadaşlar. Günde de ortalama 860 kişi buna yakalanıyormuş. Tabii onun dışında buna pahalı olarak gaz, hırsızlık vesaire. Çünkü uyuşturucu ile birlikte iskambil kağıdın birbirini itmesi gibi bu Artı, evet. Çünkü da artıyor. Çünkü para gereken bir şey. E, para evet. gereken bir şey olduğu için bulunamayınca da çok enteresan şeyler var burada. Mesela ben hiç ummadığım şehirler şu an Türkiye'de suç oranın en yüksek olduğu iller Antalya, Bartın, Nide, Burdur, Mersin en düşük olan illerde Erzincan, Hakkari, Rize, Şırnak, Muş. Buralar Adıyaman. Şimdi e, tabi suç e, işleme tahsil oranlarında da ilkokul yüzde on ortaokul yüzde otuz lise yüzde yirmi dokuz, yüksekokul yüzde dokuz. Yani okul seviyesi arttıkça suç oranı da azalıyor. Bununla birlikte azalıyor. Yani tabii şu da var. Şimdi Bizde genelde toplumda bir kimlik krizi ve bunalımı da var gerçekten. Şimdi hmm. ne tam böyle batıcı, laik bir ülke olabiliyoruz. Bazen evet. dini değerler izin vermiyor. Ne de tam bir Arabistan, bir Afganistan, Pakistan gibi de olamıyoruz. Sanki arada bir sıkışmışlık var. Evet. Yani gelenekle modernite arasında sanki evet. biraz böyle kalmış gibiyiz. Evet. Onun da verdiği bir zihinsel dağılım ve bunalım var. Evet. Yani bir yan tarafımız seküler olmaya çalışırken bir yandan da muhafazakar bir Geleneksel bir e, tarafımız da var. Belki de bir kafa karışıklığı da yaşıyoruz ama e, bu suç oranları tabii ki maalesef çok kötü. E, belki de biraz böyle özenmeyi, gençler arasında özellikle Batı hayranları Batı'ya özenmeyi evet, e, azaltabilmek, belki de o biraz tarih şuurunu, milli şuuru, dini şuuru da belki biraz e, vermek, bir ruh belki de vermek gerekiyor gençlere. Evet. Evet baba herhalde 10 dakikaya yaklaştık diye tahmin ediyorum. Şöyle baktım. Bir herhalde 8 dakika oldu. Var mı son eklemek istediklerin? Yani şunu söylemek isterim. Tabi ee, tabii okuma eğitim çok önemli. Okuma yüzdemiz çok düşük. Mesela bugün yine ben birkaç internette sokak röportajlarına rastladım ve çok çok üzüldüm. Akıl almaz sorulara akıl almaz insanlardan. Yani baktığın zaman kıyafetine, şekline baktığın zaman bu soruyu yüzde yüz bilir diyorsun. Mesela Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı'nı soruyor. 10 kişiden 8'i bile bildi. Ve ciddi ciddi cevap veriyorlar. Hani böyle fakat yüzde yüz bilir ya bu adam artık bilir bunu diyorsunuz. Adam susuyor. Veya dini soru sor. Çok basit dini sorular. Yani ilkokuldaki din dersinde öğretilen soruları bile bilmiyor. Ne bileyim sosyal konularda mesela Selanik nerededir?" diye sordular. Ya öyle cevaplar geldik ben hayretler içinde kaldım. Dört büyük melek sorusu da çok meşhur. Dört büyük evet. meleği soruyorlar mesela. Hı. Evet, Tabii ben bunu orduda da rastladım. Ya yani çavuş imtihanı yapıyordum askerleri üstdeyken. Mesela orada gusül abdesti almayı sordum. 21 lise mezunu çavuş adayından bir tanesi yazabildi. Bir tanesi yarım yamalak yazdı diğerleri boş. Bilmiyorum, değil. Evet. Yani çok üzülmüştüm ona ben. Aslında bilgi açığımız var. Çok korkunç bilgi ee, yazık ki var. Maalesef evet. bu teknoloji ilerlemesine rağmen evet. bilgiye ulaşmak kolaylaşıyorken evet. e, insanlar daha da cehalete saplanıyorlar gibi gözüküyor. Evet. Belki de işte bu teknolojiyi biraz bilgi için kullanma işimizden kaynaklanan bir şey. Evet. Yani sürekli sosyal medya gösterim, imaj gibi şeylere yatırım yaptığımız Hı. için belki de onu yapıyoruz. Evet baba vaktimiz doldu. 10 dakikaya geçiyoruz. Şimdi şunu bir eklemek isterim Muhammedcim evet. eğer müsaade edersen. Tabii. Ben çünkü buna çok üzülüyorum. Evet. Bugün sosyabilitesi en yüksek ülke yani Birleşmiş Milletler'e göre Avustralya, Kanada ve İskandinav ülkeleri. Hı. Fakat bakıyoruz dünyada en çok kitap basım oranı nüfusuna göre yine aynı şekilde. Ya bu kadar tesadüf olabilir mi? Yani diyorsun ki artık kitaba ne gerek var? İnternette zaten her şey yazılı şu bu falan diyorsunuz ama yani e, bakıyorsun hayır paralel gidiyor. Evet. Kitap okuyan, kitap basan yıllık kitap basım oranıyla e, şey sosyabilite ve teknoloji ilerleme oranları hep birbirine eşit. Evet, evet. Demek ki her şey okumayla oluyor. Evet, evet teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir yayın oldu. Ee, i̇nşallah yine önümüzdeki bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın.